Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Süt işleri başlıyor. Yeni videomuz teleme kaşar peyniri yapacağız. Şu anda süt dolumu yapılıyor. Evet, Suphi ustamız burada. Size detayları anlatacak. Nasıl yapacağız tek tek anlatacağız.
Evet. Bu sütümüzü bu kazana doldurduk. Teleme için. O dolduktan sonra bu kazana alacağız. Vanamızı açıyoruz. Bunu da dolduracağız. Buradan bu şekilde daha iyi.
Yani bu iki kazanı bir ürün yapıyoruz. Evet, şimdi buraya da süt dolunuyor.
Bunu doldurduktan sonra ısıtıp kaşar bölümüne göndereceğiz. Oradan mayalayıp kaşar teleme yapacağız.
Tamam. Bu kaç litre süt alıyor?
1200.
1200 litre.
Evet.
Yani bizim şu an kaç litre süt kullanacağız?
Toplamında 3 ton.
3 ton, yani bu teleme peynir için.
Evet. Her bir postada 3 ton göndereceğiz.
3 ton gönderiyor.
Evet. Bizim teleme kazanımız 3 tonluk olduğu için bu 1200'dü.
Evet.
O da 1700.
3000'i buluyor.
3000'i bulur.
Evet, Suphi Usta, bunlar ısıtma tankları mı? Yani burada süt mü ısıtıyor?
Bunlar 109'dur. Buradan buhar veriyoruz. Dışarıdan hatta normal bildiğimiz kömür kazanı gibi.
Evet.
Vanaları buradadır. Bunu açtıktan sonra ısıtıyor sütü.
Su buranın içine giriyor değil mi? Su.
Evet.
He.
İçinden su döndüğü için buradan ısıtıyor.
Yani güneş enerjisi gibi bir şey.
Evet. Sütün sıcaklığını da dereceyle ölçüyoruz burada. Bu şekil bakıyoruz.
Bu peynir için bize ne kadar derece lazım?
Bu peynir için 55-60 arası.
55-60.
Evet.
Tamam. Şu an kaç derece?
Teleme olduğu için düşük. Şu an 39, 40'a geliyor.
Tamam.
55'e kadar ısınıyor.
Evet, şimdi sütümüzü kontrol ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu anda derecesine bakıyoruz. Sıcaklık derecesi şu anda tamamdır.
55 derece. Evet.
55-56.
57 derece.
Evet.
Şu anda teleme peynir yapmaya hazır.
Şu anda hazır. Sütü göndereceğiz kaşar bölümüne.
Üretim başlıyor, tamam mı?
Üretim başlıyor, evet.
Tamam.
Şu an vanayı açıyoruz.
Buradan kaşar bölümüne geçiyoruz.
Bizim kaşar bölümümüz burası. Kaşar kazanımız budur.
Onun üstü açık mı? Kapalı mı?
Kapağı açıktır. İçine alacağız.
He.
Daha yakından gösterseniz daha iyi görünür.
He. Tamam. O
Şartelimizi açıyoruz.
üstte bir numara var. O nedir?
Bu sütün sıcaklığıdır.
He.
Şimdi vanamı açıyorum. Sütü içine almak için. İçindeki kervanı dönüyor. Sıcaklık buradan zaten gösteriyor.
Zaten o 55 derece oldu. Şimdi 55 60 oldu.
55 oradandır.
Evet.
Oradan gönderirken suyu da açıyorum.
Evet.
Şuradan 38 falan.
38.
38 derecede maya atıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sütümüzü 55 derece ısıttık ya. Buradan kaşar bölümüne göndermek için buradan eşanjörden gönderiyoruz. Suyu açıyoruz. Bu sütün hafifi biraz sudur. Buradan maya derecesini ayarlamak için burada suyu açmam lazım.
Yani sütü soğutuyoruz burada.
Sütü soğutarak gönderiyorum kaşar bölümüne.
Bunu sütümüz doldu. 3 ton süt var burada.
3 ton sütümüzü çektik buraya. Şimdi mayamızı atıyoruz.
Evet, mayaya bakalım. Maya.
Mayamızı böyle atıyoruz.
Bunu tabii karıştırıyorlar.
Evet.
Bu peynir mayasıdır.
Peynir mayasıdır.
Şu anda derecemiz 39.
Karıştırıcımızı hızlandırıyoruz. Mayanın tamamen süte karışması için biraz hızlandırıyoruz.
Tamam.
Bir dakika kadar dönmesi lazım. İyicene karışması lazım. Mayamızı attık. Şartelimizi kapatıyoruz. 45 dakika sonra peynire dönüşür. 45 dakika dinlenecek. Ondan sonra kayıyoruz.
Hazırlıklar tamamlandı. Şimdi peynirimizi yapacağız.
Evet. Şimdi yukarı çıkacağız. Peynirin kıvamına bakacağız. Olmuş olmamış. Olmuşsa indireceğiz.
Tamam. Hadi buyurun.
Kontrol edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şu anda bakıyoruz.
Şöyle bir bıçağı değdiriyoruz. Olmuştur.
Yoğurt gibi bir şey olmuş.
Evet, aynen. Peynirimiz olmuştur. Şartelimizi açıyoruz.
Bu sarı su çıktı mı hazırdır yani.
Evet.
Tamam.
Sarı suyu dışarı verdiğimi kırma kıvamına gelmiş demektir.
Evet, şu anda 35 derece.
Evet. Şu an içindeki pervaneyi açıyoruz.
Evet, pervane açıldı.
Peyniri karıştırması için. Peyniri karıştırınca o peynirin kendi suyunu dışarı vermesi lazım. Peynirin böyle küçük küçük parçalar oluşması lazım. Az bir hız verelim dönmesi için.
Evet, şu anda bakın karışıyor. Parçalanıyor.
Evet.
Küçük bir havuz gibi bu.
Evet, aynen.
Biraz daha hızlandırdım.
Biraz daha hızlandırıyoruz. Peynirin parçalanması lazım. İçindeki suyu dışarı versin.
Ne kadar süre böyle yapacağım?
3-4 dakika sürüyor.
3-4 dakika böyle karıştıracağız. Ondan sonra tekneye alıyoruz.
Ondan sonra tekneye indireceğiz.
Karıştırma sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz. Bu tekne normal şey gibi değil mi? Bu süzgeç gibi bir şeydir.
Geçtir, bu süzgeç.
Süzgeçle suyunu süzüyor, sonra oradan dışarı atıyor. Fazla suyu o dışarı atıyor.
Fazlası dışarı.
Peynir şu anda mercimek çorbası kıvamına geldi. Peynir olmuş gibi duruyor.
Oranın kapanması tamamdır. Vanası yarım
Evet, şimdi peynirimiz oldu. Vanamızı açıyoruz. Peynirimizi dolduruyoruz. Vay, koca makine yukarı kalktı.
Gördün mü? Evet, bütün peynirlerimizi indirdik arkadaşlar. Bu tekne doldu. Şimdi usta arkadaşımız bunları düzeltecek. Böyle tesviye yapacak. Güzel bir tesviyeden sonra bu suyunu çekecek. Sonra ağırlık koyacaklar üstüne. Peynirimizi düzelttik. Şimdi ağırlık için üstüne malzemeleri koyacaklar.
Bir saat böyle bütün suyunu şeker pH'ini düşürür.
pH için ölçüm alıyorsunuz.
Oluyor.
Kaç derece diye ya da kaç?
En az pH'i 6.30'a gelmesi lazım.
6.30'a.
Gelmesi lazım ki farklı şeyler havaya yani.
Bu 5 tane kova bunun suyunu itmesine yeter mi?
Fazla yok. Bu sertlerin rahat kalıplara girsin diye su bırakıyoruz.
Suyunu dışarı vermeye başladı. Peynirimiz suyunu çekmiş. Şöyle şu anda kesmeye hazır hale gelmiş. Şöyle görüyor musunuz şurayı? Bakın 10 numara olmuş. Şöyle bir parça alıyorum. Bakın. 13 kiloluk kalıplar var. Kalıplara konulacak bu şekilde. Şimdi normalde bu peynir piyasada satılan bir peynir değil arkadaşlar. Bunlar üretim yapan daha küçük işletmelere gönderiliyor ya da fabrikalara. Bu peynirden kaşar peyniri, örgü peyniri falan filan, bir sürü lavaş peyniri falan yapılıyor. Bu aslında bütün peynirlerin ham maddesidir. Bu böyle yapılıyor arkadaşlar. Uzun ömürlüdür. Üretici istediği zaman bunu başka bir peynire dönüştürebilir. Peynirin ana maddesi, ham maddesi budur. Bundan bütün peynirler yapılıyor. Piyasada normalde markette falan bulamayacağınız bir peynirdir. Piyasada satılmıyor. Evet, şimdi sularımızı boşaltalım. Daha sonra kalıplara konulacaktır. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Mermer gibi olmuş.
Mermer gibi, taş gibi olur.
Üstteki su daha içine girmiyor değil mi? Öyle yani.
Şimdi çıkacağız zaten.
Yani öbür taraftan giriyor. Şu anda bu kaç kilo kalıp var?
Şu anda kalıplara göre kesim.
Ne yaptın?
Kalıplara göre kesimini yapıyoruz.
Koca kalıp peynir oldu bu. Önce işaretliyorsun, sonra bıçakla keseceksin. En sevdiğiniz peynir hangisi?
Bizim bütün peynirler
Yok yani hani böyle zevk duyarak, severek yediğin peynir hangisi?
bu peynir.
Bu mu? Bence valla güzel, beğendim. Şu an içinde tuz yok. Bu tuzsuz olarak muhafaza ediliyor. Peynirin, bütün peynirlerin ham maddesi bu. Bütün peynirlerin ana maddesi bu peynirden yapılıyor.
Bu peyniri, tulum peyniri yaptık.
Tulum peynir.
Lavaş peyniri dediğimiz bir peynir türü var.
Evet.
Bizim o
Böyle tel tel.
Doğu bölgesinde genellikle bu lavaş peyniri gitmiyor. Batı kısmında daha çok gidiyor.
Evet.
Bu lavaş dediğimiz. Geçen sene yaptık, yine az bir şey yaptık, gitti.
Güzeldi yani.
Güzel, çok güzel bir peynir.
Şöyle bir tanesini bir göster bakalım nasıl gözüküyor.
Ver abi, al.
Bak şey gibi, tuğla gibi bir şey olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Poşetle mi koyuyoruz?
Poşeti kalıplara bırakacağım.
Kalıplara bırakıyoruz. Böyle kırt kırt diye ses çıkarıyor.
Böyle mermer kalıbı gibi.
Evet.
Böyle poşeti bu kalıplara bırakacağım.
Evet.
Böyle.
Ağzını bağladın mı?
Yok, ağzı şu anda bağlanamıyor. O donduktan sonra ağzını bağlayıp paketleyeceğiz.
Değil mi? Bu kalıp ortalama 13 kilo geliyor.
Bu.
Teleme peyniri şifremiz söylüyorum onların. Teleme peynir şifremiz onların. Bu peynir yağsız peynirdir arkadaşlar. İçinde yağ yok. Yağsız olarak üretiliyor. Peynirlerin anasıdır. Yani ham maddesi bu peynirdir. Evet, neden kalıplara konuyor? Çünkü bunlar buzluğa atılacak. Eksi 18 dereceye kalıpta dursun. Bunlar ton işi satılıyor. Böyle ton işi alan fabrikalar gelip bunu alıyor. Ha, şimdi bunu şeye mi alıyoruz?
Eksi 18'e donduruyoruz.
Evet, bunu eksi 18'e alıyoruz. İkinci parti kalıp hazırlanıyor.
Buradaki işimiz bitti. Depoda eksi 18'e bırakacağız. Orada donacak. Pazartesi kalıplardan çıkartıp yine eksi 18 yanındaki depoda eksi 18'de orada da istifleyeceğiz.
Yani şu anda depoya gitmeye hazır.
Şu anda eksi 1'de eksi 18'e gidiyor. Bak.
Evet. Şu anda diğerini de koyuyoruz. Su kova deposu buz gibi.
O da eksi 18. Tabii ki biz burada
Şimdi orada ne olacak? Burada donacak mı?
Orada donacak, donacak.
Kaç gün kalıyor burada?
Burada en fazla bir gün, 24 saat.
Bir gün, yani yarın öbür tarafa alın.
Yarın akşama doğru çıkartacağız.
He, öbür tarafa alıyoruz. Öbür tarafı görelim. Alacağınız yer. Şu anda burada eksi 18 ayarla. Evet, bakın. Bu şekilde buz gibi bakın. İpleri bağlanmış. Şu anda burada teleme peynir depolanmış arkadaşlar. Süt üretimi az olduğu zamanlar bunlardan kaşar, örgü peyniri falan yapılıyor. Ham madde olarak kullanılıyor. Evet ustam, teşekkür ettim. Evet Sütbir ustam. Teleme peyniri bitirdik.
Evet.
Teleme peyniriyle ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Tüketicilerimize, izleyicilerimize.
Şu anda telemeyi eksi 18'e aldık.
Buradan tabi alan kişi bunu kaşar yapabilir, dövgü yapabilir.
Normalde markette satılmayan bir ürün değil.
Yok, yani sofraya gidecek bir ürün şu an hazır değil.
Yani bunun sofraya girebilmesi için işlenmesi lazım.
Bunu götürüp hamur yapıp kaşara çevirmesi gerekiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şifreyi verdim o arada bir yerde, onu bulursunuz. Sonlara doğru bakmayın, sonlarda vermiyorum, başta da vermiyorum. Böyle videolarımızı izleyin. Lütfen kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.